Merhabalar. Bir diğer videomuzda gene birlikteyiz ve üslü ifadelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü örnek, iki bölü beşin dördüncü kuvveti ile iki üzeri dört bölü beş üzeri dördü karşılaştırmamız isteniyor. Aslında biz gayet iyi biliyoruz ki üs çarpmaya ve bölmeye dağılabilir. Yani bunu istesem ben iki üzeri dört bölü beş üzeri dört diye yazabilirim. O halde iki bölü dördün beşinci kuvveti ile iki üzeri dört bölü beş üzeri dört aynı şeydir diyebiliriz. Devam edelim. Evet. on iki bölü üçün x'inci kuvveti on iki bölü y'nin onuncu kuvvetine eşitmiş. Şimdi bakınız, burada şunu söyleyelim. Öğretmenim on iki bölü üçün x'inci kuvveti eşitmiş. Üstler aynı olduğu için bunları tutup yukarıya çektiğimizde on iki bölü y'nin onuncu kuvvetine eşit. O halde muhtemelen şunu söyleyebiliriz. X ona eşittir, y de üçe eşittir bu eşitliğin gerçekleşebilmesi için. Geldik bir sonraki sorumuza. Dikkat, hemen sağ taraftan başlayalım. Burası aslında üstler aynı olduğu için bunları tutup kenara çektiğimizde, yani yukarıya çektiğimizde burası beş bölü sekizin karesi olacak. Oysa ki bu tarafta sekiz bölü beş var. Fakat üstte bir eksi var ve eksinin anlamını biliyoruz. Tabana takla açtırıyordu. O halde bu eksinin işini yapmasını sağlarsak taklayı açtık ve eksiyi böylece kullanmış olduk. Burada sadece on dört kaldı. Şimdi dikkat ediniz, tabanlar aynı. İkisi de beş bölü sekiz. Dolayısıyla üstler birbirine eşit olmak zorunda. Yani şurada ufak bir hata yaptım herhalde. Bunu Z iki olarak gördüm ben. Evet, bunu Z olarak alalım. Dolayısıyla tabanlar aynı olduğu için üstler de birbirine eşit olmak zorundadır. Yani Z'nin on dört olduğunu söyleyebiliriz. Geldik bir sonraki sorumuza. Dikkat, on beş bölü üç. Aslında bunun beş üzeri eksi yirmi yedi olduğunun farkındayız, değil mi? on beş bölü üç, beş. Üssün eksisi tabana, yani beş bölü bir diye düşünelim. Buna bir takla açtıracak. Yani burası bir bölü beşin yirmi yedinci kuvveti olacak. Ve diğer tarafta da dikkat edin. Ee, bir üzeri t demiş. birin üssü ne olursa olsun bir olacağı için ben onu bir defa yirmi yedi olarak düşüneyim. birin yirmi yedinci kuvveti de birdir. birin yirmi beşinci de fark etmez. İşimize hangisi geliyorsa onu kullanırız. Şimdi artık üsler aynı olduğu için bunu yirmi yedi ortak parantezine çekersek bir bölü k üzeri yirmi yedi olacaktır. Bu defa da üstlerin aynı olduğunu görüyoruz. Demek ki tabanlar birbirine eşit olmak zorunda. Yani k'nın beş olması gerekir. Peki, hadi bir örnek daha çözelim. <clears throat> elli altı üzeri beş. elli altı dediğimiz, elli altı dediğimiz yedi çarpı sekiz, öyle değil mi? O halde bunu öncelikle şöyle yazalım. yedi çarpı sekizin kaçıncı kuvveti? Umuyorum doğru görüyorumdur. beşinci kuvveti efendim çarpı dört üzeri eksi dört bölü yedi üzeri beş. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Önce kesir çizgimizi bir çizelim ve ardından diyelim ki <clears throat> üs çarpmaya dağılır. Yani burası yedi üzeri beş çarpı sekiz üzeri beş, dört üzeri eksi dört. Bunun bedelini ödeyip aşağı alırsak, yani üssünün işaretini değiştirip aşağı alırsak, yedi üzeri beş zaten aşağıdaydı. dört üzeri eksi dört de dört üzeri dört olarak aşağıya indi. Bu durumda çarpım durumunda olan, çarpım durumunda olan bu ifadelerden aynı olanların sadeleştiğini söyleyebilirsiniz. Bir adım daha devam edelim. Efendim sekiz, ikinin küpü. Şurada not alayım. ikinin küpünün beşinci kuvveti, yani yukarısı iki üzeri on beş. Aşağısı da dört, ikinin karesinin dördüncü kuvveti. Üstün üstü çarpılır. Bu da iki üzeri sekiz. Şimdi tekrar aşağıdakini yukarıya atarsak bedeli üstünün işaretini değiştirmekti. iki üzeri on beş eksi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu da iki üzeri yediye eşittir. iki üzeri altı altmış dörttü. O halde iki üzeri yedi de yüz yirmi sekizdir sorumuzun cevabı. Pekala, bir soru daha çözeriz diye düşünüyorum. Bu da son sorumuz olsun. Videoyu fazla uzatmayalım. Peki, gene üssün üssü. iki üzeri beş üzeri yedi çarpılırsa iki üzeri otuz beş eder. Çarpı seksen bir. Şurada not düşelim. üçün dördüncü kuvvetinin küpü, yani üstün üstü çarpılırsa burası da üç üzeri on iki bölü, ne kadar güzel ki aşağıda da bir üç üzeri on iki var. Yine sadeleşmeyi daha iyi anlayabilmemiz için bilelim ki her şeyin yanında istersek bir gizli bir çarpanı vardır. Dolayısıyla çarpım durumunda olan ifadelerden aynı olanlar sadeleşebilirler. Yani üç üzeri on ikiler sadeleşti. Geriye iki üzeri otuz beş bölü bir, yani kısaca iki üzeri otuz beş kaldı. Bunun da kaça eşit olduğunu elbette ki biz bilmeyiz. Pekala, sağlıcakla kalın.